Şu bisikleti şuraya bırakayım kardeşim. Ulan Mahmut abi gelmiş buraya kadar arabasıyla, ondan sonra otobüse binip gitmiş kardeşim, beni çağırıyor, Kerem otogardan arabamı al götür diye. Ya Mahmut abi dedim, Allah aşkına dalga mı geçiyorsun? Neyle geleceğim oraya dedim. Sizin komşunun çocuğunun bisikletini al gel dedi. Gittim bisikletle kaç kilometrelik yolu geldim sırf Mahmut abinin arabasını otogardan alayım diye. Adamın arabayı çektiği yere bak arkadaşlar. Orada o kadar otoparklar var, yerler var. Adam otobüs durağına arabasını bırakmış gitmiş. Hani çektirseler bunu da benden bilecek ya. Buraya araba mı bırakılır Mahmut abi Allah aşkına ya? Otobüse şuradan iki adım yürümemek için yaptığı harekete bak adamın ya. Millet burada otobüslerini kafelerde bekliyor. Biz de geliyoruz bisikletle araba almaya arkadaşlar. Böyle de bir manyağız. Az daha dar park etseymiş de binemeseymişiz ya. Bu ne böyle kardeşim ya? Kesin var ya bu Mahmut arka kapıdan binmiştir otobüse. Buradan açıp direkt atlamıştır otobüse yürümemek için ya. Neyse aracımızı çalıştıralım. Mahmut abinin B M W'si efsane yazılımlı bir hard bir B M W arkadaşlar. Yani yoksa ben gelip de o kadar kilometre boyunca bisiklet kullanıp şu arabayı kullanmaya çile çekmezdim. Adamın B M W'sini biliyorum abi. Adamın B M W'si kükrüyor. Bakın şöyle bir ara gaz vereyim. Bak bak bak. Bak nasıl kükrüyor bak. Ey maşallah. Görüyorsunuz değil mi? Mübarek ateş ediyor resmen arabaya. Hayda ya, çıkar çıkmaz da çevirme olmaz be abi. Amirim selamun aleyküm amirim. Ya ben bir şey yapmadım. Vallahi bak ben bir şey yapmadım. Araba benim değil. Ruhsatı alın bakın. Daha yeni gitti adam buradan. İşi var diye otogara bindi. Oto otogara bindi ne anasını. Otogara geldi, otobüse bindi gitti amirim. Vallahi bak.
Tamam kardeşim hadi bak işine ya, öf be.
Allah adam bile artık sıkılmış bizim gibilerle uğraşmaktan. Yalnız bizim arabanın yapısı neden bu kadar büyük kardeşim? Biz gemi mi kullanıyoruz? Bu ne Allah aşkına? Bak iki arabayı yan yana getirelim. Şuradaki biraz S U V tarzı bir araç ve bir S U V ile yan yana gelmiş olmamıza rağmen bizimkinin yüksekliğine bakın arkadaşlar. Bu ne lan böyle? Biraz devasa bir araba kullandığımız doğrudur arkadaşlar. Bu arada yani motoru da devasa. Hani kendisi devasa ama motoru daha devasa. Hop hop hop. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Az sonra ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Bakın üçüncü viteste şu anda araba yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan, iki yüzü geçti üçüncü viteste daha. Taktık dört abi. Araba bildiğin uçuyor kardeşim yani. Almış kendi de araba yolu üzerinde bir jantçı var dedi. Konumunu da bırakmış arabaya şu an işaretli navigasyonda. Jantçıya gideceğiz, oradan arabaya yeni bir tane jant alacağız arkadaşlar. Ondan sonra da bizim eve doğru yola çıkacağız. Arabayı benim eve götürmek lazım. Aa, hayrına iş yapıyoruz millete de kardeşim. Bir gün de birisi bize bir hayır işler mi kardeşim ya? İyilik eden iyilik bulur diyorlar. Kardeşim yaptığım iyiliklerin hiçbirinin bir karşılığını bulamadım. Yani ben bunu bir karşılık almak için yapmıyorum ama insan yine de bir ufak da olsa bir güzellik bekliyor be kardeşim. Ne yani arabasını sürdük, bu mu bize yaptığı iyilik? Şuradan şöyle bir makasa girelim kardeşim. Neyse ben fazla tatava yapmak istemiyorum arkadaşlar. Biz arabanın keyfini çıkaralım bari ya. Şöyle müziğimizi de açalım. Oh, teybimizi açalım. Güppür güppür haydi. Ankaralıyız, delikanlıyız, makas atarız. Abi çok iyi gidiyor yalnız araba, haberiniz olsun. Yılan paket B M W beş otuz arkadaşlar yani mübarek araba uçuyor zaten. Sürmesi aşırı keyifli bir araç olmuş arkadaşlar. Şimdi linkini soracaksınız da bu arada link paylaşmak sıkıntıymış galiba YouTube'da. Ama unutmazsam onun ordunu ne yaşandı lan az önce? Ama unutmazsam ben yine linki koyacağım arkadaşlar. Aramazsan Arama. Zaten bende kontür yok. Uhu! Yanlıyor la bu. Yalnız araba gittiği kadar mazotu da içiyor arkadaşlar. Yani araba bildiğin mazot düşmanı. Bunu göz önünde bulundurun bu arabayı alırken, kullanırken. Ay maşallah, şuradan şöyle bir makasa girelim. Uhu! Arkadaşlar bunun adı neydi ya? Ben bunu unuttum. Bilenler yorumlara yazabilirler. Hangi tarihi eserdi lan bu? Şu anda Konya taraflarındayız, haberiniz olsun. Bilenler varsa ne olduğunu yorumlara yazabilirler. Şöyle yanlayalım kardeşim biz de o esnada. Ananı avradını, ananı avradını. Ya şu polislerin yanında bir kere de fail olmayayım kardeşim ya. Bir polisin yanında abartı egzozumuzu duyurturuz. Bir yanda polisin yanında makas atarız. Ya biz bu hastası biz salak mıyız yoksa arkadaşlar ya? Aslında benim bu video çok fazla konuşmama gerek yok arkadaşlar. Araba zaten gerekli konuşmayı yapıyor benim yerime. Bak bak bak, maşallah ya. Oğlum ateş ediyor lan. Şuna baksana. Sanki Asetle oynuyorum arkadaşlar. Öyle bir hissiyat veriyor şu anda. Oho! Makaslara gel. Oho! İşte bu. Önüme kırıyor köpeğe bak. Kıskandı, önümüze kırıyor arkadaşlar. Oğlum önümüze kırsanız kaç yazar lan. Belinizi kırarım lan. Adam olun lan. I Q'un mu dayı? Oho! Kardeşim bu araba başlı başına konuymuş ya. Şuna bak ya. Ey maşallah ya. Bilseydim hiç farklı konu aramazdım ya. Oğlum terapi gibi video harbiden. Şu müziği kapatayım da sadece bir arabayı dinleyin ya. Ya oğlum ben size harbi diyorum. Şu an sustum sadece. Müziği de kapadım. Arabayı dinleye dinleye gidiyorum. Ne mükemmel bir şey. Şu camları açalım kardeşim de. İçeriden de böyle iyice duyalım ya. Mükemmel bir şey ya. Neyse müziğimizi de açalım yavaştan arkadaşlar. Frenleri falan biraz zor tutuyor ama yani çok da şaşırmıyorum arkadaşlar frenlerin zor tutmasına. Yol üzerindeki tamirhaneye de geldik arkadaşlar. Buradaki tamirhanede jantlarımızı taktırıp yola devam edeceğiz. Tanıdık tamirhaneymiş. Şekerci abi zaten belli buradan da ama bakalım nasıl bir anlaşma yapacağız abimizle. Şöyle bir duralım. Abicim selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim. Hoş geldin. Sen Mahmut mu yolladı?
Abi beni Mahmut yolladı buraya.
Eee ne yapacaktık biz bu arabayı ben hatırlamıyorum da.
Abi bu arabanın dört tane jantı varmış yine, onlar takılacakmış.
Eee dört tane jantı varmış. Kaç para istemişti benden?
Abi o tanıdık dedi, bedavaya takacak dedi eskilerini alıp.
Eee bunlarla da bunlarla mı yakacakmışım?
Ha abi onları takacakmışsın, sana zahmet sen tak da ben bir çay may varsa alayım abi.
Eee geç saatte vardır evladım ya. Gel sen sen şöyle buyur ee, teşekkürler.
Eyvallah abim, sağ olasın. Ben içeriye geçeyim, arabanın jantlar takılsın o zaman. Ay maşallah ya, baya güzel araba ya. Oh vallahi rahatladım. Ay maşallah, şunun jantların güzelliğine bak. Abi eline emeğine sağlık.
Eyvallah kardeşim. Unutmadan şu arka tarafta bir tane jip var kardeşim. O jipi de Mahmut abi sana hediye etmiş. Onu da alırsın.
Nasıl ya, Mahmut abi bana jip mi hediye etmiş?
Evet kardeşim, sağ tarafta duruyor hemen.
Allah Allah arkadaşlar, ne alaka şimdi Mahmut abi bize jip mi bırakmış lan buraya? Oy arkadaşlar, Hummer jip bırakmış lan adam. Ananı avradını ya Mahmut abi kral adamsın ya. Ulan böyle bir şey yapacağı hiç aklıma gelmezdi. Lan sabah da iyilik eden iyilik bulur falan diyorduk. Harbiden buluyormuş arkadaşlar. Allah'ım sana sonsuz şükürler olsun ya Rabbi. Abicim o zaman sana kolay gelsin. Teşekkür ediyorum, ben kaçtım. Ulan olaya bak arkadaş ya. Hummer jipimiz var lan artık. Vallahi şu an mutluluktan ağlayacağım arkadaşlar ya. Harbiden iyilik eden iyilik buluyormuş ya. Vay be, Hummer jip mi be? Mahmut abi adam ya, Mahmut abim be.
Yalnız hamuru taktıktan sonra araba bir çöktü arkadaşlar ya. Neyse basar gideriz kardeşim. Yoluma çıkanı ezer geçerim. Ben senin yerinde olsam ufak ufak uzarım. Durmam pılımı pırtımı toplar giderim. Ay detone oldum ayol. Ulan ilk defa bir B M W'ye binince nonoşlaşmadık kardeşim. Evet tabi B M W'den B M W'ye değişiyor kardeşim. Bu Berkecan arabası değil bu. Bizim Mahmut arabası kardeşim ya. Mahmut ya araba. Şuna kükrüyor mübarek. Ratatatata kükrüyor ya. Şimdi ver elini İstanbul be. Yapıştır. Artık daha mutlu kullanıyorum arabayı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkamda Hummer Jeep'im var. Hummer Jeep'im be. Mahmut abimden kalma Hummer Jeep aldım arkadaşlar. Ben bu Hummer Jeep'i Trabzon'daki galeride satarım arkadaşlar. Ya da kiraya veririm kardeşim. Kiralık iyi para getirir ha. Güzel araba biliyorsunuz arkadaşlar. Öyle beleş aldığımız arabadan güzel kar etmeyi severim. Daha önce de kazalı araba alıp yaptırmışlığımız var. Bunu bilenler bilir, bilmeyenler de öğrenir. Yanlı oğlum be. Şöyle değiştirelim bakalım şarkılarda neler var kardeşim. Şu anda mutluyum. Ver bana mix ver kardeşim. Şurada şöyle bir yanla kardeşim. Woohoo! Ulan dorseyle yanlanmıyormuş abi. Vazgeçtim arkadaşlar. Dorsa varken yanlamayın. Hayda, burada çevirme mi var ya? Kolay gelsin amirim. Lan yine abartı egzozdan takılacaklar. Allah'tan Lamborghini ile uğraşıyorlar kardeşim. Şimdi sanıyorlar ki Lamborghini'de abartı egzoz var. Ya kardeşim motorun kendi sesi o ya. Bunun da kendi sesi. Allah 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 yanla ananı. Oha, araba bariyere çıkıyor kardeşim, bariyere. Abi bugün niye bu kadar trafik var yolda? Ben anlamıyorum ya. Gidemiyoruz resmen. Ya yine başımın belası da önde gidiyor ya. Arkadaki jipi de görecek bu sefer. Yok yok bir şey yok Hüseyin yok. Lan Hüseyinlerden kurtulamıyoruz kardeşim. Bundan kurtulsak elli metre ileride yine önümüzde bir tane daha Hüseyin çıkıyor kardeşim ya. Allah biriyle bir muhabbete başlıyorsun sabaha kadar soru soruyor ya. Annem babam bana bu kadar hesap sormuyor be kardeşim be. Zaten sorsalardı bu hale gelmezdim falan diyormuşum. Abi makaslara gel abi. Makas lazımdır abi. Atayım abi sana bir makas şöyle hemen. Oy hem de dorsayla kardeşim. Arkamızda Hummer Jeep var, biz virajda bile makasa giriyoruz. Yanlıyoruz kardeşim. Lan manyak bir şeyiz ha. Neyse ben çok konuştum arkadaşlar. Biraz da B M W konuşmak istiyormuş. Size söylemek istediği birkaç şey var. Şöyle dinleteyim size hemen kendisini. Ananı avradını, burada ne oluyor lan, Allah Allah Allah. Lan valla Volvo'yu bile devirdik kardeşim ya. Böyle sağlam bir araba ya. Volvo'yu bir koydu eline tersiyle dört döndü Volvo ya. Arabanın da sesi artık başımı ağrıtıyor kardeşim. Bu yeşil Lamborghini'ler aranıyor herhalde bugün ya. Yolda kaç tane yeşil Lamborghini gördüysem çevrilmiş kardeşim. Bu ne böyle ya? Yani bu zenginler hep mi böyle züppe suçlu olur kardeşim ya? Ya da eşkal tipler mi zengin züppe oluyor? Ben anlamıyorum arkadaşlar. Hani eli yüzü düzgün insanlar zengin olamıyor mu bu dünyada ya? Eli yüzü düzgün insanlar bu dünyada sürünmeye mi geldi? Ben anlamıyorum ki kardeşim ya. Bak sinirlendim yine ha. Bas şuradan kardeşim ya, bas ya. Yazık günah kardeşim. Bak makaslara gel bak. Hop hop öyle sola mı çıkılır lan? Adamın önü boştu, çıktı orada sol şeride. <laughs> İyiyiz iyiyiz, sıkıntı yok. Bayağı iyi gidiyoruz hem de arkadaşlar ya. Çiçek açmıyor, telefonu daha hiç aç.
Ebesinin şeyine gidiyor araba. Dağ bayır çıkıyor anasını satayım. Offroad yapıyor, ağzına tükürdüğümün arabası. Sen değil arkadaki offroad yapsın. Bir şey de sen bırak kardeşim ya. Her şeyin üstesinden tek başına gelemezsin B M W ya. Ki geliyor ya, ben de anlamıyorum bu araba nasıl bir araba kardeşim ya. Maşallah var arabanın, maşallah kardeşim. Arkasındaki hamurdan zaten cüsseli duruyor, hayvan gibi mübarek ya. Hani ne motoru var bunda böyle kardeşim ya. Ananı avradını çevirmeye girdim. Ağzına s- çevirmenin. Bu ne?
Ne yapıyorsun lan? Zibil seni, gel buraya gel.
Amirim vallahi arabaya binip yetişirseniz gelirsiniz ya.
Kaçma şerefsiz şeref, çevirmenin içinden geçsin köpek herif.
Bugün çevirmelerin teker teker içinden geçiyorum arkadaşlar ya. Bize de bir şeyler olmuş bugün kardeşim. Sıkıntılıyız bayağı. Ama önemli değil be. Düzeleceğiz be. Ananı avradını. Ya tır! Abi salak mısınız ya? Mazotunuz bitmek üzere. Bir benzin istasyonu bul. Yoksa yolda kalacaksın. Yolda kalacağız valla. Basıyorum gidiyorum inadına. Yolda kalırsam da eyvah. Şarkıyı da coverla. Durma durma durma. Woohoo! Abi ya bu cover işini yapıyoruz artık ya. Biz var ya, varsa böyle görüşmek isteyen sponsorluk bilgileri aşağıda arkadaşlar. Sponsorluk bilgimiz yok anasını satayım. Mail adresim var. Mail atabilirsiniz. Mail adresimden e, şarkı yapmak isteyen müzik şirketleri hemen bana ulaşabilirler. Tabii ben o şirketlerin hepsini fake sanıp hiçbirine geri dönüş yapmayacağım sanırım. Evet. Dolandırıcı sanacağım muhtemelen ve yüzde doksan hiçbirini görmeyeceğim ve okumayacağım arkadaşlar. Yani bende de böyle bir huy var. Kimseye güvenemediğim için oho! Kimseye güvenemediğim için makas atıyorum kardeşim. Ben de böyle bir Aa! Araba tam çatara patara kardeşim bak. Son kez dinleteyim size, şöyle müziği bir kapatayım kardeşim bak. Çatara pataraya bak. Çatara patara çatara patara çatara patara. Ya o değil de kardeşim bir benzin istasyonu bulamadık mı cidden ya? Vallahi mazotumuz bitti ya. Allah rızası için bir yardım edin ya. Mazot bitti. <laughs> Abi mazot vardır abi. Abi çalışmıyor abi. Mazot bitti. Çatara patara çatara patara bitti. La köprü girişinde kaldık kardeşim ya. Neyse arkadaşlar, arabanın kendisi zaten trafiğin normal hızıyla ilerliyor. Şuraya bak. En yakın mazot istasyonundan da bir tane mazot aldık. Bir tane ama lafa bak anasını satayım. Mazot sanki taneyle satılıyor ya. Salak salak konuşma be Kerem ya. Her konuştuğun dakika daha kötü oluyorsun ya. Bu ne ya? I Q seviyemiz düştü artık kardeşim. Var ya, dalga geçmekten, troll yapmaktan beyin kalmadı kafada ya. Yine Allah'a şükür günümüzdeki bazı insanlara göre beynimiz biraz daha böyle olması gerektiği düzeyde çalışıyor. Fakat Allah sonumuzu hayır eylesin, ne diyeyim. Ya bunlar burada yavaşlıyorlar ya, ben bunlara deli oluyorum kardeşim. Fren yapacak hiçbir şey yok fakat herkes frenleyerek gidiyor ya. Psikopat mı, manyak mı, salak mı, gerizekalı mı, özürlüler mi, neler bilmiyorum ama fren yapacak hiçbir şey yokken bile frenleyerek giden aptallarla dolu bir trafik burası ya. İstanbul trafiği ya, harbi diyorum size. Çekilmez kardeşim ya. Hay senin kullanacağın arabanın pedalını üreten firmanın içindeki mühendislerin kafa. Terse gir kardeşim, bunlarla uğraşılmaz ya. Anan avradını tersten de <gasps> değmedik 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 valla. O zaman İstanbul'a gelmişken kaldır elleri, haydi İstanbul. İstanbullular buranın trafiğinden memnun muyuz? Değiliz bence, değil mi? Ben de değilim arkadaşlar yani. Hep birlikte bilinçlenirsek ama belki bu ananın trafiğine Evet. E beşe de çıkmış bulunmaktayız. Sırtımızda hamurumuzla beraber E beşte çılgın makaslara devam ediyoruz arkadaşlar. Yani kardeşim sırtımızdaki dorsayla bile E beşin kralıyız yani, ona göre. Ay mü dayı? Araba harbi diyorum size en keyifli modlardan birisi arkadaşlar. Çok güzel gidiyor. Mutlaka oynamanızı tavsiye ederim. E T S iki mod nokta L T sitesinde zaten araba modlarının birçoğuna ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ulan mükemmel gidiyoruz kardeşim ya. Şöyle son göbeğimizde de yanlayalım çatara pataramızla beraber. Şöyle el frenini çekiyoruz. Woohoo! Abi go. Bizim evin oraya da yanlaya yanlaya girelim kardeşim. Ananı avradını ağzına. Evet arkadaşlar, her kralın bir gelişi vardır derler. Bizim de gelişimiz böyle oldu. Arabaların a, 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 a şeklinde girdik içeriye. Sağlık olsun, sağlık olsun. Olur o kadar. Şöyle aracımızı buraya alalım da kardeşim hamurumuzla birlikte. Siz de videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Woohoo! Kendinize çok iyi bakın. Farklılara görüşmek üzere moruk. Açıklamada bulunan Keremçın YouTube kanalına da abone olabilirsiniz. Oraya da farklı oyun videoları gelmeye devam edecek. Videoyu beğenin, yorum yapın ve hoşça kalın.